A T M'ye giderek hemen çekebilirsiniz. S S K, S G K, Bağkurlu emekliye bin altı yüz lira, iki bin lira veriliyor değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi bir emekli promosyonları yakından takip ediliyor. Emekli promosyon tutarları bankalara göre farklılıklar gösterirken, en yüksek emekli promosyonu veren bankalar listesi ile emekli promosyonları tarihleri ve merak edilen tüm detayları videomuzda bulabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Emekliler için promosyon fırsatı devam ediyor. Taahhüt süresi dolanlar ve yeni emekli olanlar hangi banka tarafından ne kadar ödeme yapıldığını öğrenmek istemektedir. Bankalarda çeşitli fırsatlar öne çıkıyor. Promosyon en az beş yüz lirayla başlıyor ve bu tutar iki bin liraya kadar çıkıyor değerli izleyicilerimiz. üç yıl emekli maaşınızı belirli bankadan alma sözüyle promosyon ödemenizi alabilir ve bankanız tarafından size sunulan ek fırsattan yararlanabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi bir emekli promosyonları yakından takip ediliyor değerli izleyicilerimiz. Ee, emekli promosyon meblağları bankalara göre değişiklikler gösterirken, azami emekli promosyonu veren bankalar listesi ile emekli promosyonları tarihleri ve merak edilen gelişmeleri videomuzda sizler için derliyoruz çok değerli izleyicilerimiz. Yapı Kredi bin beş yüz liraya kadar promosyon veriyor. Yapı Kredi Türkiye'deki milyonlarca emekliye özel, onların hayatını kolaylaştıran ürün ve hizmetler sunmaya devam ediyor. Yapı Kredi'den yapılan açıklamaya göre devam eden kampanyayla emekli maaşlarının yatırılması için Yapı Kredi'yi tercih edenler bir aylık net maaşları iki bin beş yüz T L ve üzerinde ise bin beş yüz lira. Maaşları bin beş yüz lirayla iki bin beş yüz lira arasında ise bin iki yüz elli lira, bin beş yüz liraya kadar olan maaşlara da bin lira en yüksek nakit promosyon ödemesini yapıyor değerli izleyicilerimiz. Yapı Kredi, S S K, Bağkur ve Emekli Sandığından emekli Yapı Kredi müşterilerinden emeklilik paketi ile Yapı Kredi Mobil, Yapı Kredi Bireysel İnternet Şubesi ve A T M'lerden yapılan havalelerden ücret almıyor. Emekli maaş müşterileri T L birikimlerine özel altı ay hoş geldin faizi alırken bireysel ihtiyaç kredilerini kendilerine özel indirimli oranlarla kullanıyor. Yapı Kredi müşterisi olan emekliler ücretsiz düzenli ödeme E F T havale imkanından faydalanıyor. Ayrıca Yapı Kredi tarafından özel olarak sunulan, e, Med-, e, Medline Acil Sağlık Hizmeti üyeliği ile doktorlu kara ambulansı ve telefonla tıbbi danışmanlık hizmetleri de bir yıl boyunca ücretsiz olarak sağlanıyor değerli izleyicilerimiz.
Öte yandan Yapı Kredili emekliler şubeye gitmeden bulundukları yerden Yapı Kredi Mobil, bireysel internet şubesi, A T M'ler veya dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk dört müşteri iletişim merkezi aracılığıyla emekli maaşlarını Yapı Kredi'ye taşıyabiliyor ve promosyon taahhüdü verebiliyor değerli izleyicilerimiz. Peki başka hangi banka ne kadar ödüyor? Denizbank maaşa göre altı yüz yetmiş beş lira, sekiz yüz elli lira, bin lira. Akbank sekiz yüz elli lira, bin elli lira, bin iki yüz elli lira veriyor değerli izleyicilerimiz. Fiba Banka beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira. Garanti B B V A sekiz yüz lira, bin lira, bin iki yüz lira veriyor. Halk Bankası beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira veriyor. İ N G Bank beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira veriyor. Ayrıca Turuncu Ekstra ile aylık yedi yüz elli lira harcama yapan her ay için elli lira veriyor. Bu üç yıl için ne yapar değerli izleyicilerimiz? otuz altı ayda bin sekiz yüz lira yapar. Dolayısıyla yedi yüz elli lira maaştan dolayı promosyon alan ve aylık yedi yüz elli lira kredi kartıyla veya nakit kartıyla harcama yapan veya otomatik ödeme talimatlarıyla toplamda yedi yüz elli liralık harcama yapan bir emekli otuz altı ay boyunca bin sekiz yüz lirada e, oradan alıyor. yedi yüz elli, bin sekiz yüz daha iki bin beş yüz elli lira almış oluyor üç yılda İ N G Bank'tan emekli bir vatandaş. İş Bankası yedi yüz elli lira, sekiz yüz yetmiş beş lira, bin lira veriyor. Q N B Finans Bank sekiz yüz elli lira, bin yüz lira, bin üç yüz lira veriyor değerli izleyicilerimiz. Şeker Bank altı yüz elli lira, sekiz yüz lira, bin lira veriyor. Ayrıca Şeker Bank bin liralık kredi kartı alışverişlerine iki yüz lira bonus veriyor değerli izleyicilerimiz. Vakıfbank beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira veriyor. Yapı Kredi bin lira, bin iki yüz elli lira, bin beş yüz lira veriyor. Ziraat Bankası beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira veriyor. Evet. Ee, değerli izleyicilerimiz, bir de şu soruya cevap verelim. İlk emekli maaşı hangi bankaya yatar? Vatandaşlara emeklilikleri sırasında maaşlarını hangi bankadan almak istedikleri emeklilik talep dilekçesinde sorulmaktadır. Bu dilekçede ilgili alanın doldurulması halinde maaşlar bildirilen banka üzerinden alınmaktadır. Ancak bu alanın boş bırakılmış olması halinde maaşlar otomatik olarak Ziraat Bankası üzerinden çekilmektedir. Peki değerli izleyicilerimiz, bir soruya daha cevap verelim. Emekli maaşı banka değişikliğinde promosyon var mı? Mevcut banka kapsamında üç sene kalınması durumunda bankanın değiştirilirse promosyon ödemesi alınabilmektedir. Emekli maaşı taşıma promosyonları bankalar arasında farklı olabilmektedir.
Emekli banka promosyonundan faydalanma koşulları. Emeklilerin maaş promosyonlarından faydalanabilmesi için talep edilen tek koşul emekli maaşının banka üzerinden alınmasıdır. Aynı zamanda bu maaşın üç sene boyunca o banka üzerinden alınmaya devam edileceğini taahhüt etmesi gerekmektedir. Bu koşulların sağlanması halinde emekliler maaş promosyonlarını banka üzerinden alabilmektedir ve promosyonlarını alabilmektedirler değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bildirim zilini açarsanız önemli bilgiler anında cep telefonunuza bildirim olarak gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla linkini paylaşırsanız memnun oluruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz. A T M'ye giderek hemen çekebilirsiniz. S S K, S G K, Bağkurlu emekliye bin altı yüz lira, iki bin lira veriliyor değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi bir emekli promosyonları yakından takip ediliyor. Emekli promosyon tutarları bankalara göre farklılıklar gösterirken, en yüksek emekli promosyonu veren bankalar listesi ile emekli promosyonları tarihleri ve merak edilen tüm detayları videomuzda bulabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Emekliler için promosyon fırsatı devam ediyor. Taahhüt süresi dolanlar ve yeni emekli olanlar hangi banka tarafından ne kadar ödeme yapıldığını öğrenmek istemektedir. Bankalarda çeşitli fırsatlar öne çıkıyor. Promosyon en az beş yüz lirayla başlıyor ve bu tutar iki bin liraya kadar çıkıyor değerli izleyicilerimiz. üç yıl emekli maaşınızı belirli bankadan alma sözüyle promosyon ödemenizi alabilir ve bankanız tarafından size sunulan